Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Dünyanın en uzun yaşayan insanlarının yediği 5 mucizevi besin. Dünyanın en uzun insanlarının neler yiyip içtiğini merak edenler var. Bu insanlar sağlıklarına dikkat ederken uzun yaşamın sırrını ise kimseden saklamıyor. Dünyanın en uzun yaşayan insanları bunu nasıl başarıyor? Herkesin merak ettiği şeylerden birisi de uzun yaşamanın beslenmeyle ne derece ilgili olduğudur. Dünyanın en uzun yaşayan insanlarının bu konuda hangi sırra sahip olduğu merak edilmektedir. Aslında özel bir sırları yok. Aksine sağlıklarına dikkat ederek uzun yaşamayı sürdürüyorlar. Sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak duruyorlar. Sağlıklı besleniyor ve bu uzun yaşayan insanlar bolca gülmeyi tercih ediyorlar. Sağlıklı beslenme dışında da mental olarak iyi hissetmek oldukça önemlidir. Bulunduğumuz çevre, görüştüğümüz insanlar, rutinler, spor yapma sıklığı ve ruh hali uzun yaşamanın en önemli sırları arasında yer alıyor. Uzun yaşayan insanlar bulundukları bölgede her şeye daha pozitif bakmayı ve daha mutlu olmayı tercih ediyor. Genellikle doğal besinler tüketen bu kişiler sağlıklı olmanın insanın kendi elinde olduğunu söylemeyi ihmal etmiyor. Dünyanın belli bölgelerinde yaşamlarını sürdüren bu kişiler birçok araştırmanın ise konusu haline geldi. Bu kişilerin uzun yaşama sırrını merak edenler bu konularda çeşitli araştırmalar yapıyor. Yapılan araştırmalarda bazı besinlerin uzun yaşamaya destek olduğu ortaya çıktı. Bu videomuzda herkesin merak ettiği bu sorunun cevabını sizlerle paylaşıyoruz. Uzun yaşayan insanların ortak sırrı: sağlıklı besinler. Fındık. Fındık tam bir sağlık deposudur. Hem içten hem de dıştan kişiyi yeniler ve enerjisini canlı tutmasına olanak verir. Beyin sağlığını destekleyen fındık, E vitamini ve B6 vitamini açısından oldukça zengindir. Bu nedenle fındık sevmeyenlerin bir kez daha düşünmesi gerekiyor. Tam buğday. Bağırsak sağlığını koruyor ve uzun süre kişiyi tok tutuyor. Şekeri kontrol altına alan tam buğday ile yapılan ürünler tansiyonu dengeliyor. Kalp hastalıklarına iyi gelen ve kalbin dostu olan bu ürünler enerji veriyor ve diyabet riskini düşürüyor. Muz. Hafızayı güçlendiren muz, uzun yaşayan insanların tükettiği ortak besinler arasında yer alıyor. Sindirimi güçlendiren bu mucizevi meyve kansere karşı tam bir koruma sağlıyor. Genellikle uzun yaşayan insanların çok büyük sağlık problemleriyle boğuşmadığı görülür. Bunun nedeni ise hastalıkları önlemeye yardımcı olan besinlere öncelik vermeleridir.
Nohut. Kalori değeri yüksek olan nohut, A, C, E, K ve B grubu vitaminleri ile fosfor, potasyum, kalsiyum, demir ve magnezyum mineralleri içerir. Bu nedenle uzun yaşayan insanların yedikleri besinler arasında başı çekmektedir. Hücre ve doku onarımını hızlandıran nohut, enfeksiyon ve yara gibi durumlar için ilaç niteliğindedir. Uzun yaşayan insanların geçen yaşa ve zamana rağmen hücrelerinin yenilenmesindeki sır yine nohutta saklıdır. Siyah fasulye. Lif bakımından zengin olan siyah fasulye kolesterolü düşürür, sindirim ve bağırsak sağlığını iyileştirir, A, B2, B3, B6 ve B9 vitamini bakımından zengindir. Folik asit, kalsiyum, fosfor, çinko ve magnezyum içerir. Uzun yaşayan insanlar için en sağlıklı gıdalardan birisi olarak kabul edilir.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.